Türkiye İstatistik Kurumu'na göre 2023'te güvenlik birimlerine getirilen çocuk sayısı 537.583 oldu. Çocukların %39,8'i yaralama, %20,8'i hırsızlık suçlarına karıştı. Doktor öğretim üyesi Bilgehan Savaşçı Temiz, çocuklar sadece mahkemede değil, evde, okulda, sokakta da korunmalı dedi. Önleyici sosyal politikaların güçlendirilmesi gerektiğini vurguladı.
Son yıllarda sıkça karşılaştığımız ve ciddi şekilde ele alınması gereken bir konu suça sürüklenen çocukların niceliğindeki artış. Bu bireyselden ziyade aslında yapısal bir probleme işaret ediyor. Ama burada da dikkatli olmak gerekli. Ceza sistemini sertleştirerek bu çocukları suç yapılarının elinden kurtaramayız. Tam tersine çocukları bu tür yapılardan kurtarmak için cezalandırıcı değil, önleyici ve koruyucu sistemler kurmamız gerekir.
Bilgehan Savaşçı Temiz, çocukların yetişkin gibi yargılanması hukuken mümkün değil dedi. Türk Ceza Kanunu'nun çocuklara yönelik özel hükümler içerdiğini hatırlattı. Çocuk adaleti sadece yargı meselesi değil, bir sosyal sorumluluk diyen Temiz, ceza değil, eğitim ve onarıma dayalı bir sistemin önemine dikkat çekti.